Peki. Dokuzuncu bölüm Hayal gücünün etkisi. İrade gücünün hedefine ulaşmadan önce alt etmesi gereken bir düşmanı vardır. İrademiz sert görünmeye çalışır ama pek çok kabadayıda olduğu gibi işler sarpa sarınca süt dökmüş kediye döner. Oysa kötü alışkanlıklardan kurtulmanın daha nazik, daha kolay bir yolu vardır ki o da hayal gücüdür. Hayal gücü hedefe doğrudan kilitlenir ve istediğini elde eder. Önceki bölümlerde zihnin derin seviyelerinde hayat kadar gerçek imgelemelerin önemi üzerinde bu kadar çok durmamın nedeni de bu aslında. Hayal gücünüzü istek, inanç ve olumlu beklentiyle şahlandırabilir ve hedeflerinizi görmek, hissetmek, işitmek, tatmak ve dokunmak üzere görselleştirebilirseniz istediğiniz her şeyi elde edebilirsiniz. İrade ile hayal gücü çatışmaya girdiğinde kazanan her zaman hayal gücü olacaktır diye yazmıştı Emily Kuhn. Kötü bir alışkanlıktan kurtulmak istediğinizi düşünüyor olsanız bile muhtemelen kendinizi kandırıyorsunuzdur. Nedeni ise ondan gerçekten kurtulmak isteseydiniz kendiliğinden yok olup giderdi. Sizin istemeniz gereken o alışkanlıktan çok ondan kurtulmanın size sağlayacağı yararlar olmalıdır. O yararları yeterince güçlü bir şekilde istemeyi öğrendiğinizde istenmeyen alışkanlığınızdan da kurtulacaksınız. Ancak bu alışkanlığınızın üzerinde düşünmek ve ondan kurtulmaya azimli olmak ona daha sıkı sıkı bağlanmanıza yol açabilir. Bu biraz uyumaya azimli olmaya benzer. Aynı azim yüzünden gözünüze uyku girmeyebilir. Şimdi de bütün bunların sizin yararınıza nasıl kullanılabileceğini görelim. Örnek olarak zihin kontrolü mezunlarının başarıyla üstesinden geldikleri iki alışkanlığı kullanacağım. Aşırı yemek ve sigara içmek. Peki buraya geçmeden önce Emily, Emily Kuhn'un şeyini yaptık mı? Sözünü her gün yirmişer, iki kere yirmişer defa tekrarladık mı? Neydi sözü Emily Kuhn'un? Buyurun.
Her gün her şey e, daha iyiye. Yok, nasıldı? Öyleydi hocam işte.
Evet, değil mi? Ona benzer bir şeydi.
Hı?
Peki hocam neydi?
Her gün, her yönden, her şekilde iyiye, daha iyiye gidiyorum. İkincisi de olumsuz düşünceler, olumsuz tel- telkinler hiçbir zihin seviyesinde beni etkileyemez.
Ha, onu aslında bir ses kaydı atıp Telegram'a atarsan çok iyi olur İlknur Hocam ya.
İki cümleyi mi? yirmişer kere tekrar.
Hı hı.
Tamam.
Yirmişer kere döndürsünler yani istiyorlarsa ama sen şu an çok meşgulsün. yirmi tane üst üste yapamayabilirsin. Birer kere söyleyip atarsan güzel olur.
Tamam.
Peki. Kilo vermek istiyorsanız önce sorunu dış seviyede mantığınızla çözmek zorundasınız. Sorununuz aşırı yemek mi? Aşırı hareketsizlik mi? Yoksa her ikisi birden mi? Nedeni aşırı yemek değil de yanlış beslenmek olabilir. Bu durumda ihtiyaçlarınıza yönelik yiyeceklerden oluşan bir beslenme tarzı sorununuza çözüm olabilir. Bunu doktorunuzdan öğrenebilirsiniz. Peki neden kilo vermek istiyorsunuz? Şişmanlığınız sağlığınızı bozacak seviyede mi? Yoksa daha zayıf olursanız daha çekici görüneceğinizi mi düşünüyorsunuz? Bunlar hep kilo vermek için iyi nedenlerdir. Ama yine de kilo vermenin size sağlayacağı yararların tümünü önceden biliyor olmanız gerekir. Zaten doğru besinleri uygun miktarlarda tüketiyorsanız, elinizden geldiğince egzersiz yapmaya çalışıyorsanız ve de yalnızca bir, biraz fazla kilonuz varsa, benim size tavsiyem, tabii doktorunuz aksini söylemiyorsa, bu halinizde barışık olmanızdır. Ben de öyle yapıyorum. Aksi halde kendinizi gereksiz bir karmaşanın içine atacaksınız demektir. Kaldı ki büyük bir olasılıkla hayatınızda zihin kontrolünü kullanmanız gereken daha büyük sorunlar ve daha, çok daha önemli fırsatlar vardır. Gerçekten kilo vermek istediğinizden eminseniz ve bunun nedenlerini de kavradıysanız, bir sonraki adımda yapmanız gereken bundan sağlayacağınız bütün yararları analiz etmek olacaktır. Bu yararların üzerinde düşünürken daha iyi görüneceğim tarzındaki genel ifadelerle yetinmeyip mümkünse beş duyunuzu birden kullanabileceğiniz somut olanlarını bulup kullanmalısınız. Örneğin, Dilek, bunun ödevini sana veriyorum. İkimiz için de hazırla. Görme. Şu anda olmak istediğiniz kadar zayıf bir halinizi gösteren eski bir fotoğrafınızı bulun. Dokunma. Yeniden zayıf olduğunuzda kendinize dokunduğunuz zaman kollarınızın, bacaklarınızın, karnınızın ne kadar düzgün olacağını hissetmeye çalışın. Tat alma. Yeni beslenme düzeninize girecek olan yiyeceklerin tatlarını hayal edin. Koku alma. Yiyeceğiniz besinlerin kokusunu hayal edin. İşitme. Önem verdiğiniz kişilerin kilo vermedeki başarınız hakkında söyleyeceklerini hayal edin.
Aslında kapsamlı bir imgeleme için beş duyunuz yeterli değildir. Duygular da önemlidir. İstediğiniz kadar zayıfladığınızda ne kadar mutlu ve kendinize güvenen biri olacağınızı hayal edin. Bütün bunları zihninizde oluşturduktan sonra seviyenize girin, yaratacağınız zihinsel ekranınıza önce şimdiki halinizin bir görüntüsünü yansıtın. Şimdi bu görüntü ortadan kaybolsun ve sol taraftan, yani gelecekten, diyet başarılı olduktan sonra görünmek istediğiniz ve de görüneceğiniz halinizin, örneğin o eski fotoğraftaki gibi bir resim gelsin. Zihinsel olarak bu yeni halinizi izlerken bu kadar zayıf olmanın nasıl bir his olacağını mümkün olduğunca ayrıntılı bir şekilde hayal edin. Eğilip ayakkabılarınızı bağlayabilmek sizi nasıl hissettiriyor? Merdivenleri çıkmak, şimdi size dar gelen giysilerinizi giy- girmek, giysilerinize girmek, kumsalda mayoyla dolaşmak, zaman ayırıp bütün bunları hissetmeye çalışın. Yukarıda anlattığımız gibi beş duyunuzu teker teker kullanın. Bu hedefinize ulaştığınızda bu yeni yaklaşımınız size neler hissettirecek? Şimdi de zihinsel olarak yeni diyet programınızı gözden geçirin. Yalnızca neler yiyeceğinizi değil, ne kadar yiyeceğinizi de düşünün. Hatta öğünler arası neler atıştıracağınızı bile seçin. Kendinize, bedeninizin ihtiyacı olan bütün yiyeceklerin bunlar olduğunu ve midenize de açmış gibi kazınmamasını söyleyin. Dikkat ettiyseniz meditasyonunuz bu kadardır. Bunu günde iki kere tekrarlayın. Dikkat ettiyseniz meditasyonda yememeniz gereken yiyeceklerle ilgili herhangi bir imge ya da düşünce yer almamaktadır. Bu yiyecekleri bu kadar çok yiyorsunuz çünkü onları seviyorsunuz. Dolayısıyla bunun düşüncesi bile hayal gücünüzün istenmeyen yönlere sapmasına yetecektir. Evet, ne yapabiliriz biz burada? Hmm, örnek de var. Bunu da okuyayım, ondan sonra konuşalım bir dilek. Saint Jose Mercury News dergisinin on üç Ekim bin dokuz yüz yetmiş dört tarihli sayısında yer alan bir röportajda Hollywood aktrislerinden Alexis Smith şunları söylüyor. Olumlu düşünmek zayıflama diyetlerinde çok işe yarıyor. Nelerden vazgeçtiğinizi bir an için bile aklınıza getirmeyin. Yalnızca kazanacaklarınıza odaklanın. Röportajda kendisine şimdi eski bazı filmlerinde olduğundan daha çekici göründüğünü söylen, göründüğü söylendiğinde bunu zihin kontrolüne bağlıyor. En büyük fark ise diyor başka bir yerde, daha dengeli olmam ve kendime daha hakim olduğumu hissetmem. Zayıflama programınızı seçerken vermek istediğiniz kilo için mantıklı bir hedef belirlemeye özen göstermeniz gerekir. Aksi takdirde projenizin inandırıcılığını bozabilirsiniz. Örneğin yirmi kilo fazlanız varsa bir hafta içinde Audrey Hepburn ya da Mark Spitz gibi görünebileceğinize inanmanız doğru olmaz. Böyle bir şeyi imgelemenin de çok bir yararı olmayacaktır.
İlk birkaç gün çikolatanın lezzetini hatırlatan eski mesajları alabilirsiniz. Yoğun bir günde meditasyon yapmaya fırsatınız olmuyorsa derin bir nefes alın, üç parmağınızı bir araya getirin ve bedeninizin diyet programında yer alan yiyeceklerin haricinde başka bir şeye ihtiyacı olmadığını ve midenizin açmış gibi kazınmayacağını aynen önceki meditasyonlarınızda kullandığınız sözcüklerle tekrarlayarak kendinize hatırlatın. Ulaşmak istediğiniz o eski fotoğrafınızdaki görüntünüze ara sıra bir göz atmak da yardımcı olabilir. Bu ve bunun gibi alanlarda zihin kontrolünde yol aldıkça genel anlamda zihinsel durumunuz iyileş-, iyileşecek ve bu da bedeninizin daha iyi çalışmasına önemli katkılarda bulunacaktır. Küçük bir zihinsel dürtme sayesinde bedeniniz ideal kilosuna ulaşmaya motive olacaktır. Evet. Bu teknik üzerine pek çok çeşitlemeler de mümkündür. Bunları meditasyon sırasında zaten kendiniz de bulacaksınız. Omahalı bir fabrika işçisi meditasyonları sırasında kendisine şunları söylüyordu. Yalnızca bedenim için iyi olan yiyecekleri arzu edecek ve yiyeceğim. Bu sayede salatalara ve sebze sularına karşı ilgisi arttı ve yüksek kalorili yiyeceklerden soğumaya başladı. Sonuç dört ay içinde yirmi kilo verdi. Iowa Ames'ten bir kadın da aynı tekniği kullandı. Diyete başladıktan birkaç gün sonra çocuklarına ve arkadaşlarına çörek alırken şunu fark etmişti. Kendime çörek almayı unutmuştum. Sevinçten ağlamaklı oldum. Zihin kontrolü işe yarıyordu. Iowa Mason City'den bir çiftçi bir mağazaya girip üzerine olması imkansız pahalı bir takım elbise satın aldı. Ne pantolonu beline kadar çekebiliyordu ne de ceketin önünü ilikleyebiliyordu. Satıcı deli olduğumu sandı diye anlatıyor. Ama bu zihinsel ekran tekniği sayesinde dört ay içinde yirmi kilo verdi ve aynı takım elbise şimdi üzerimde sanki terzide özel olarak diktirmişim gibi duruyor. Bütün sonuçlar bu kadar çarpıcı olmuyor. Zaten olmamalı da. Denver'dan Caroline'de Sandra ve Colorado bölgesinin zihin kontrolü etkinliklerinden sorumlu Jim Williams, gerçekten kilo vermek isteyenler için zihin kontrolü tekniklerinin güvenilirliğini gösteren deneysel bir araştırma, başla-, araştırma başlattılar. Caroline yirmi beş zihin kontrolü mezununu bir ay boyunca haftada bir buluşturan bir program organize etti. Bütün toplantılara katılan on beş mezun ortalama iki kilo vermişti. Yani hepsi kilo veriyordu. Bu on beş kişiyi bir ay sonra tekrar çağırdığında yedisinin kilo vermeye devam ettiği, kalan sekizinin de kilosunu koruduğu ortaya çıktı. Hiçbiri kilo almamıştı.
Carolin'in çalışmasından çıkan ilgi çekici başka bir sonuç da bu mezunlar için kilo vermenin sıkıntısız bir süreç olmasının ötesinde keyifli bir deneyim olmasıydı. Bu insanlar yalnızca sıkıntı çekmeden kilo vermekte kalmayıp zihin kontrolünden edindikleri becerilerini de pekiştirmiş oldular. Verilen ortalama kilo daha başarılı zayıflama programlarında verilenle aşağı yukarı aynı miktardaydı. Carolin'in kendisi de bu zayıflama programlarından birinde bir buçuk yıl boyunca eğitim vermiş, ayrıca Denver'daki İsveç Tıp Merkezi'nin yardımcı gıda yöneticiliğinde bulunmuştu. Yani doğru beslenme ve kilo kontrolü hakkında her şeyi biliyordu. Şimdi de bu atölye çalışmalarına devam etmeyi ve sigara içenler için de benzer bir program geliştirmeyi planlıyor. Şimdi sigaraya geçmeden önce kiloyu bir konuşalım. Nasıl yapalım? Nedir öneriniz?
Hocam,
Efendim tatlım.
şimdi yaklaşık on iki gündür e, bu şekilde telkinlerle kilo vermeye çalışıyorum. Önce, hayır, öyle, öyle demiyorum.
Çalışırsan yapamazsın. Hı.
E, önce kilo verdiğim zaman hissettiğim, e, giymekten keyif aldığım kıyafetlerime baktım, dokundum. Ondan sonra onları öne çıkardım. Çünkü hep geriye atmıştım. Zayıflayınca giyerim, kilo verince giyerim diye. Onları öne çıkardım. Hatta kimilerini tekrar yıkadım, mis gibi kokmasını sağladım. Ve ben şey yapıyordum çok hani e, diyet yapıyorum işte e, şu kadar vereceğim planlama yapıyordum. E, şimdi öyle değil. E, tatmak istediğim her şeyden pekala tadabilirim diyorum ama hiç canım istemiyor.
Oo, harika.
Akşamları salata yiyorum. on iki on iki günde e, seksen beş dokuz yüz ile başladım. Şu- Bu sabah tartımda seksen üç üç yüzdüm.
Huhu, güzel.
O da çok, o da çok motive etti. E, bununla daha da iyi olur. Ne yapabilirsem yer e, yaparım yani siz söyleyin.
Tamam. Şimdi bunun için ne istiyor bizden aslında?
Ne yapalım?
Diyor ki önce e, bir zayıfladığınızda ne olacak? Onu bir resmedin. Hangi hale geçmek istiyorsunuz? Ama bu zihninizin e, tümden itiraz edeceği e, bir şey olmasın. Yani mümkün bir hedef olsun. Resmettik. Nasıl görünüyoruz? Üzerimizdeki kıyafetler nasıl görünüyor? Bizi e, işte nasıl görüyorlar kısmını bir şöyle bir resmettik. Hem kendi gözümüzden hem de görmelerini istediğimiz gözden resmettik. Sonra diyor ki buna bir e, şey koyun. E, dokunma hissi. Yani o vücudunuza dokunduğunuzda O işte fazla yağların olduğu histen çıkın. O işte hissettiğiniz güzel hisleri orada bir hissedin. Zayıfladığınızda, tam fit olduğunuzda nasıl olacak? O dokunma hissini alacağız. Belki de işte kıyafetimizi giydiğimizde üzerimizi sıkmaması bile dokunma hissine bir örnek. Yani rahatça o kıyafetin üzerimizde dolaştığını görmek gibi. Sonra e, aslında beş duyumuz kısmında e, hatırladığım şey de vardı. Bir başkasının ne kadar iyi olduğumuzu söylediğini duymak, canlandırmak. Duyusal olarak da o bir başkası bizim için kimlerse artık önem arz eden onların ağzından canlandırmak. Sonra e, görsel dedik, duyusal dedik, dokunsal dedik, e, tat alma. Beslenme düzenimize girecek olan yiyeceklerin tatlarını ekleyeceğiz. Yani bu halimizle ne yersek en çok keyif alıyoruz ve bize fayda sağladığını biliyoruz zaten alt tarafında. Tadı ekliyor olacağız. Ee, onun dışında koku, e, yiyeceğimiz besinlerin kokusu olabilir. O e, kendi fresh halimizde, fit ve fresh halimizde nasıl bir koku ve enerji yayıyoruz, titreşimimiz nasıl oluyor? Çünkü o hale geldiğimizde kendi bedenimizi, kendimizi kabul etmek, oradaki akışkan halimizde o titreşim de artacak zaten. Hangi kokuyu yayıyorsun yani? Hangi titreşimdesin? Hangi kokudasın? Bunu mesela oraya iliştirip e, o kokuyu da e, içine dahil edebiliriz. Tüm bunları hissettikten sonra bu bizim artık formatımız olacak ve meditasyona girdiğimizde önce şu andaki halimizi ekrana getiriyoruz. Şu anda nasıl görünüyoruz, problemlerimizde nerelerde e, şeyler e, olma, değişmesi gereken yerleri olduğunu düşünüyoruz. Onları getiriyoruz ekrana. Sonra onu soldan sağa alıyoruz. Sağ tarafı tamamen. E, meditasyonda işte diğer ekranımızı gelecekten yine soldan sağa çekiyoruz ve orada bütün bunları imgeliyoruz, hissediyoruz, imajine ediyoruz, e, dibine kadar hissediyoruz ve çıkıyoruz oradan diye yapabiliriz. Okay. Ha, üç parmağımız. Şunu da yapıyoruz. Üç parmak. Gün içerisinde o meditasyona e, fırsat bulamayacak kadar yoğun olduğumuzda da daha önce yaptığımız o üç parmakla meditasyonlarımız çapı olsun. E, işte şimdi e, o meditasyondaki halimi tasvir ediyorum deyip oraya işte kendi cümlelerimizle girelim. Güzel. Var mı eklemek isteyen bir şey? Buna daha e, şey yaratıcı bir şey ekleyebiliriz diyen. Gerçi herkesin e, kilo ile ilgili şey yok herhalde. Beklentisi yok. Herkes fit, bizden başka dilek görüyor mu? Kimsenin ses çıkmıyor.
Peki, okey. O zaman sigaraya geçelim. Anlaştık buraya kadar. <clears throat> Evet. Şimdi sigara içmek o kadar ciddi bir alışkanlık ki sigara içen biriyseniz eskiden ben de içerdim demeye başlamak için en doğru zaman hemen şimdidir. Kilo vermede olduğu gibi burada da kolay adımlarla başlayacağınız ve bedeninize, zihninizden gelecek bu yepyeni talimatlara uymayı öğrenmesi için yeterince zaman tanıyacağız. Sigarayı neden bırakmanız gerektiğiyle ilgili dışsal seviyede bir açıklamaya girişmenize gerek yok. Ne de olsa onca kasvetli nedeni hepimiz biliyoruz. Asıl ihtiyacınız olan bırakmak istemenize yol açacak kadar güçlü bir şekilde imgeleyeceğiniz bir yararlar listesi. Örneğin kendinizi daha zinde hissedeceksiniz, fiziksel duyularınız daha keskin olacak ve hayatın tadını dolu dolu çıkartacaksınız. Ben hayatımda hiç sigara içmediğim için bilemem. Sonunda neler kazanacağınızı siz benden daha iyi bilirsiniz. Şimdi seviyenize girip zihinsel ekranınızda kendinizi günün ilk sigarasını içerken görün. Rahatlayın ve o andan başlayarak bir saat sonrasına kadar normalde sigara içmek dışında yaptığınız her şeyi tam anlamıyla zihninizde canlandırın. Örneğin söz konusu sab- zaman sabah yedi otuz ile sekiz otuz arasıysa kendi kendinize şöyle deyin. Şimdi olduğu gibi yedi otuz ile sekiz otuz arasında eski bir içici olarak kalıyorum. Bu saat süresince eski bir içici olmaktan keyif alıyorum. Bu hem kolay hem de alışkın olduğum bir durum. Bu tekniği sigaradan kurtulmuş olduğunuz bu ilk saatten tamamen rahatlamış hale gelinceye kadar uygulamaya devam edin. Aynı şeyi bir sonraki saat, bir sonraki saat içinde yaparak ilerleyin. Ama sakın acele etmeyin. Çabuk ilerlerseniz bedeninizi adeta cezalandırmış olursunuz ki bu da hiç adil değil. Ne de olsa bu kötü alışkanlığı ilk başlatan bedeniniz değil, zihninizdi. Bırakın zihniniz bu işi hayal gücünü kullanarak yapsın. Tamamen özgür kalacağınız o güne daha hızlı ulaşmak için birkaç tavsiye. İçtiğiniz sigara markasını sık sık değiştirin. Henüz eski bir içici olmadığınız saatlerde eliniz ne zaman sigara paketine gitse kendinize şu soruyu sorun. Şimdi bunu gerçekten istiyor muyum? Çoğu zaman cevabın hayır olmasına siz de şaşıracaksınız. Sigara içmeyi gerçekten isteyinceye kadar bekleyin. Şayet bu özgür saatlerinizden birinde sigara içme ihtiyacı hissederseniz derin bir nefes alın, üç parmağınızı bir araya getirin ve bu saat boyunca eski bir içici olduğunuzu ve öyle de kalacağınızı aynen önceki meditasyonlarınızda kullandığınız sözcüklerle tekrarlayarak kendinize hatırlatın.
<clears throat> Sigara içme alışkanlığınızı kontrol altına almak için bu temel metoda başka teknikler de ekleyebilirsiniz. sekiz yıldır günde bir buçuk paket sigara içen Omaha'lı bir adam alfa seviyesindeyken o güne kadar içtiği bütün sigaraları zihninde canlandırdı. Sonra da hepsini bir fırına atıp yaktı. Daha sonra sigarayı bırakmazsa içecek olduğu bütün sigaraları hayal etti. Yine epey büyük bir yığın olmuştu ve bunları da fırında büyük bir zevkle yaktı. Geçmişte bırakmayı pek çok kez denemişti ama bu sefer kesinlikle bırakmıştı. Hem de tek bir meditasyon sayesinde. Ve sonra da sonrasında da ne bir sigara krizi, ne bir yeme çılgınlığı, ne de bir yan etki yaşadı. Üzülerek ifade ediyorum ki sigarayı bırakmakla ilgili kilo vermede olduğu kadar çok başarı öyküsü anlatamıyorum size. Ancak yine de zihin kontrolünü sigara alışkanlığı için de kullanmak isteyenler için rahatlıkla şunu söyleyebilirim. Bugüne kadar sigarayı bırakan ya da içtiği sigara miktarını azaltan pek çok mezun oldu. Evet, burayı denemek isteyenler için bir özetleyelim isterseniz. Kim özetlemek ister? Ben çok içselleştiremedim burayı. <laughs> Evet. Burada da diyor ki eğer sigara içmek, içmeyi bırakmak istiyorsanız meditasyonlarınızda kendinize sürekli telkin verin. Eskisi eski içici olduğunuzu hatırlatın. Yani zihniniz orada tepki göstermesin size bir aslında ifade ediyor. Değil mi? Eski bir içici olarak kalıyorum. Yani ee, oyun oynuyorsun aslında zihinle. Eski bir içici olarak kalıyorum kısmında e, manipüle ediyorsun diyebiliriz zihni. Eski bir içici olarak kalıyorum. İçicilik de var ama eski de var içerisinde. Evet. Bunu da meditatif hale gelince yapabilirsiniz diyor. Kendi hayal gücünüzde bir sürü şey ekleyebilirsiniz. İşte birisi geçmiş ve gelecekte içmesi muhtemel. Bütün sigaraları yakmış. <coughs> Bizim de olabilir hayal gücümüzle. Peki bunlara, bu uygulamalara başka neyi ekleyebiliriz? Zihin kontrol uygulamalarına gelen var mı aklına bir şey? Mesela çok çikolata yiyen varsa onu ekleyebilirim. Değil mi? Ondan vazgeçmeyi. Başka? <clears throat> Hamur işleri gibi mesela. Çok hani kek, pasta gibi düşkünlüğü olanlar ekleyebilirler diye düşünüyorum. Evet, ben bu akşam buraya kadar okuyacağım. Canlar. Bundan ötesi Perşembe döndükten sonra.
Ama meditasyonlarımızda şu imajinasyonu ekliyoruz bugün itibariyle. Yani yapmak isteyenler, kilo vermek isteyenler ve de sigarayı bırakmak isteyenler için diyorum. Evet, var mı söylemek istediğiniz bir şey? Yok. Çok sessizsiniz bu akşam. Yine monolog şeklinde geçiyor benim.
Hocam duymamız gerekenleri duyduk.
<laughs> Almamız gerekenleri aldık diyorsun.
Almamız, almamız gerekenleri aldık. Yapmamız gerekenleri de ödev sırasıyla öğrendik.
Evet. Okey o zaman. Şu üç parmağı uyguluyor muyuz? Eren'e de uygulattırıyorum ben. Ders dinlerken şunları şöyle tut diyorum. O da aklına geliyor, uyguluyor. Evet, o zaman ekleyecek bir şeyimiz yoksa toparlayıp kapatabiliriz bu akşamı da. Perşembe akşamı görüşmek üzere diyelim.